Evet, şu anda CTP borunun içinden size sesleniyorum. Bu CTP boru nasıl bir şeydir diye ben de merak ettim. Bu patlayan boru buraya çıkartılmış, kenara konulmuş ve kenara konulmuş bu CTP boruyu görünce aslında bu işin başından beri zaten sorunlu olduğu belli. Şu anda bu CTP borunun detaylarını size anlatmaya çalışacağım. Neden bu kadar çok patlak olduğunu zaten görüntülerde siz de fark etmiş olacaksınız. Özellikle Kübra buraya gelirsen eğer. Şurayı evet gösterelim. Evet, bu CTP Manson diye bir Asperilit diye bir markası var. Ve üretim tarihi 11 Mart 2010. Bu borunun üretim tarihi 11 Mart 2010. Şöyle gölge yaparsam daha net gözüküyor. Evet. Gördüğünüz gibi bu borular Bodrum içme suyu ishali hattında kullanılan CTP dediğimiz, yani o sürekli patlayan borular. Oldukça hafif. Yani elimizi hemen döndürebiliyoruz. Kübra buraya doğru gelirsen. İşte CTP dediğimiz şey bu. Yani <laughs> deprem sonrasından da hatırlıyorum. Deprem sonrasında o patlayan duvarlar, işte kolonlar vesaireler aynen bu şekilde parça pinçik oluyordu. Aynen burada da böyle. Gördüğünüz gibi bu CTP boru denilen, yani hatalı borular, işte burası patlamış ve elle hani neredeyse çok küçük bir kuvvetle bunları ben parçalayabiliyorum. Yani hani şaka gibi dediğimiz şey bu. Su bunların arasından geliyor ve hafif bir taş üzerine geldiğinde zaten gördüğünüz gibi burayı böyle hemen parçalıyor. Parçalayınca da doğal olarak patlak meydana geliyor. Biraz daha yaklaşırsan lütfen oraya. İşte gördüğünüz gibi CTP borunun işte cam yünü gibi bir şey bu böyle. Yani buna ne, hani bu doğa şartlarında böyle bir boru kullanılır mı kullanılmaz mı? İşte ona siz karar vermeniz gerekiyor. Daha doğrusu yetkililerin karar vermesi gerekiyordu. Yetkililer vermişler. Neye istinaden vermişler onu bilmiyoruz. Ve ortaya böyle bir ürün çıkmış. Bu ürünü kullanmışlar ve işte gördüğünüz gibi gel burada. Bakın oradaki patlak bölümde de aynı şeyi göreceksiniz. Yani alt kısmında eğer bir taş olursa, sivri bir taş olursa zaten patlamasını sağlamış oluyor. Yani yapacak hiçbir şey yok. Bu borularla yapacak hiçbir şey yok. Daha farklı bir boru yapılması gerekiyor. Eskiden büz kullanılırdı, beton büz kullanılırdı. Daha sağlam diye düşünülmüş. Ama şimdi çelik boruların kullanması gerektiğini zaten ifade ediliyor.
Bir önceki dönemde de aynı şekilde bu bilgi veriliyordu bize. Bir de basıncın kontrol altına tutulması gerekiyor. Gördüğünüz gibi araçlar buradan geçerken çok zorlanıyorlar. Yani şurada bir eğer çökme meydana gelirse araçların buraya çökmesi bile mümkün olabilir. Aman dikkat demek lazım. Evet, trafikte bu durumda yani. Fakat önlemleri almak ve bu tamiratın yapılması için de mutlaka devletin el koyması gerekiyor. Başka da bir şansımız yok diye düşünüyorum. Evet, programımızı burada tamamlıyoruz. Yani bizim buradan verebileceğimiz haberler bu kadar. Bodrumgündem.com'da bunun detaylarını da size aktarmaya çalışacağız. MUSKİ geldi. İşte içindeki o pislikleri ve su kısmını alıyor, temizliyor ve buradaki tamiratı gerçekleştiriyor. Fakat tamiratla bu iş olacak şey değil. Mutlaka bu hatların yeniden düzenlenmesi, doğru bir malzeme ile yeniden yapılması gerekiyor. Başka çaresi yok gibi gözüküyor. Yoksa susuz kalacağız ve maliyet hem çok artmış olacak. Zaten Türkiye'nin en pahalı sularından bir tanesi Bodrum'da, Muğla'da. İşte onun için de bunların